Merhaba arkadaşlar. Yazılım Dershanesi için hazırladığımız bu videoda sizlerle işaret taglarımızın, yani taglarımızın daha doğrusu niteliklerinden, özelliklerinden bahsedeceğiz. Attribute dediğimiz. Ee, genel olarak e, hangi e, niteliklerden bahsedeceğimiz burada yazıyor aslında. Lang, işte title, href, işte e, source yani S R C, width, height, e, I D. E, kısaca bir değinecek olursak lang'dan başlayalım. Language'ın kısaltılmış olup çoğunlukla H T M L tagı için kullanıyoruz. Yani biz e, lang tagını e, H T M L sayfamızın hangi dile ve hangi ülkeye ait olduğunu belirtmek için kullanıyoruz. Bakın burada resme eğer bakarsanız ilk tarafta, yani bir tire işareti iki tarafına yazıyoruz. İlk tarafta olan e, küçük harflerle yazılmış olan dili belirtiyor. İkinci tarafta yazılan ülkeyi belirtiyor. Ee, burada genel olarak şu şekilde dil kodlarına ve ülke kodlarına arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Bunu yazdığınızda atıyorum mesela e, Google sizin sitenizi tararken web sayfanızın hangi dilde olduğunu, işte hangi ülkeye ait olduğunu anlıyor. Ona göre sınıflı indeksliyor arkadaşlar. E, lang tagı böyle, niteliği daha doğrusu böyle. Onun dışında title niteliğimiz var. Title'da zaten biz tagları anlatırken e, ilk derslerde diyorduk ya, işte başlık için title kullanılır. Bu o değil. Bu nitelik olan title, yani tagların başlığı arkadaşlar. Şimdi diğeri sayfanın başlığıydı. Bu tagların başlığı. Bakın burada bir P tagı oluşturulmuş ve title atanmış, tamam mı? Burada siz üzerine geldiğinizde zaten direkt sağ tarafta küçük böyle sarı kutuda ben işte başlığımız neyi? Ben bir paragrafım şeklinde çıkıyor. Bu arada yeri gelmişken e, biz bu kodları oluşturduğumuzda e, alt tarafta hemen kodların altında böyle bir ekran çıktısı ayarlamaya çalıştık. Yani siz bu kodları oluş çalıştırırsanız aynen bu sonucu alacaksınız. Şu sonucu alacaksınız. Yani arka yazıları değil de şu sonucu alırsınız arkadaşlar. Bu şekilde daha pratik olur diye yaptım. Ee, onun dışında e, title tagı da böyle. Href tagımız var. E, linklerde kullanacağız. Yani bağlantı vermemiz gerektiğinde kullanacağımız nitelik. Ee, örneğin bakın burada A tagını kullanmışız ve href ile şurada google nokta com yazmışız. Şuna takılmayın. Sadece şuna e, odaklanın. Href google nokta com değil mi? Yani siz şu linke tıkladığınızda bu sayfa direkt Google'ı e, açacak. Onun dışında source yani S R C niteliğimiz var. Bunu da yazdığımız tagın dosya yolunu gösteriyoruz. Genelde image için kullanıyoruz. Yani resim yüklemek için ama her yerde var. Yani videoda var. İşte e, bazı link taglarımız var. İşte bazı dışarıdan dosyalar dahil ediyoruz. Oralarda var. Yani source niteliği de dışarıdan dosya yükleyeceğimiz niteliğimiz, bu şekilde öğreneceğiz. Bakın burada mesela e, bilgoritma nokta com üzerinde yer alan bir resmin e, uzantısını, e, işte dosya yolunu buraya yazmışım. Gördüğünüz gibi hemen altta bu şekilde resim gelmiş. E, source niteliği bu şekilde kullanılıyor.
Ee, onun dışında width ve height, yani genişlik ve yükseklik niteliklerimiz var. Bununla da niteliğimize e, ölçü veriyoruz arkadaşlar. Bakın mesela aynı e, kod, aynı resim. Şu source'e bakarsanız algoritma altı S V G. Buradaki de böyle fakat bu daha ölçülü. Neden? Çünkü burada width kullanmışız ve height kullanmışız. E, width bu tarafa doğru arkadaşlar. Genişliği, height de yüksekliği, yani aşağı doğru. Onu belirtiyor. Bu şekilde aç, e, width yazıyoruz tırnakların içerisinde sayı olarak. Tabi bu ölçülerde piksel cinsinden belirtiyoruz. E, bu şekilde ölçülerimizi verebiliyoruz. Tabi sadece image değil, yani img tagı değil. E, bütün taglarda neredeyse bu gerekiyor. Yani tabii ki saçma olduğu bazı taglar var ama çoğunda kullanacağız yani. Onun dışında alt dediğimiz bir niteliğimiz var. Mesela burada bakın image yazmışız, source demişiz, bir yol yazmışız ama böyle bir yol yok. İşte böyle bir yol yoksa ekrana bir yazı yazdıracağız diyelim. Bunu alt niteliğiyle yapıyoruz. Bakın o nasıl bir dosya yolu diye belirtmişiz. Öyle bir dosya yolu olmadığını. Eğer dosya yolu olsaydı resim burada görünürdü. Resim olmadığı için bu şekilde verdiğimiz ölçülerde, yani yüz kırka seksen genişliğinde ve yüksekliğinde bir alan belirtilmiş ve buraya alt içerisine yazdığımız mesajı aktarmışız arkadaşlar. Onun dışında e, I D e, çok çok kullanacağımız bir nitelik, kimlik demek. E, bunu nasıl söyleyelim? Şimdi mesela her birimizin bir kimlik numarası var. I D de işte bütün taglarımızın e, bir şeyi, kimlik numarası. I D, I, nasıl okunuyordu bu? Identity. Identity diye okunuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onun kısaltılmışı. Ee, burada bilmemiz gereken arkadaşlar, I D e, bir kere kullanılır. Yani her tag bir e, I D alır. Sen bu paragraf biri bunu atadıktan sonra buna da paragraf bir diyemezsin. Bu farklı olacak. Bunun e, I D'si. Yani I D'yi biz bir kere kullanacağız. E, I D ataması yaparken kolaylık olsun diye bakın zaten Türkçe karakterleri yani kullanmayacaksınız tagların içerisinde. Onun dışında e, alt tire, e, işte tire kullanılabilir. E, bir de ben burada şeyi anlatmamışım. Class niteliğini buraya yazmamışım. Onu da şöyle not defterinde belirtmek istiyorum iki tane. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle. Evet. Şu şekilde yazılıyor. Ben hatta bir tag yazayım. Mesela P tagı işte class diyelim ki e, mavi yazılı paragraflar için ben bu class'ı kullanacağım. Bu işte bu bir paragraf. Şimdi bakın.
I D'de dedik ki bir kimliktir, değil mi? Ve bir kere kullanılır. Class öyle değil. Class da onun sınıfını gösterir. Adı üstünde zaten ve birden fazla kullanılabilir. Mesela siz bir tane şuraya kullandınız diyelim. Hemen altında diyelim devam ediyorsunuz. Bir tane daha paragraf açtınız şurada. Bu da mavi yazılı olabilir. Ekrana bastığınızda artık mavi yazılıyı siz nasıl ayarladıysanız bu class'ı ona göre şekillendirilecek. Class niteliğimiz de bu şekilde. Genel olarak bakıyorum. Bahsetmediğim e, var mı? Arkadaşlar özeti görüyorsunuz. Zaten gayet açık bir şekilde burada da var. Anlamadığınız yerleri buraya bakın. Ee, özellikle bazı yerleri siz yazın. İşte mesela şunu alın, elinizle tek tek yazmaya çalışın not defterinde ki el alışkanlığı olsun. Sonuçta bakarak yazılımcı olunmaz yani. Bunları tek tek yazmanız gerekiyor. Ee, onun dışında zannedersem çoğunu aktardık. Dediğim gibi anlamadığınız yerleri burada tekrar inceleyebilirsiniz. Yorum olarak bırakabilirsiniz sormak istediğiniz şeyleri. Evet, diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.